Margarin, bir çay kaşığı tuz ve bir çay kaşığı şeker ve bunun üzerine bir su bardağı un ekliyoruz. Bu dört kişilik bir tavuklu kiş ve üzerine bir yemek kaşığı su ekliyoruz. Bunların hepsini karıştırıp hamur haline getiriyoruz. Daha sonra da yarım saat hamurumuzu bekleteceğiz. Hamurumuzu yoğurduk. Streç filmimize sardık. Şimdi buzdolabına koyacağız ve yarım saat buzdolabında bekleyecek. Yarım saat buzdolabında hamurumuz beklerken biz tavuklu kişimizin iç harcını hazırlayalım.
Evet, biraz sıvı yağ, yarım bir kuru soğan ve bir adet ince ince kıyılmış yeşil biberi doğrayıp bu şekilde soteliyoruz. Biraz pembeleşip kavrulduktan sonra da tavuk etlerimizi ekliyoruz. Buna salça koymuyoruz. Tamamen baharatlarımızı ekleyeceğiz. Biraz kavuracağız bunu. Kavurduktan sonra da en son baharatlarımızı ve tuzumuzu atacağız. Tavuklarımız sotelendi biraz. O yüzden baharatlarımızı ekliyoruz. Kekik, tuz ve kırmızı toz biber var, karabiber var. En son bunları ekliyoruz. Karıştırdıktan sonra da hemen altını kapatacağız. Çok fazla tavuklarımızı kızartmıyoruz. Çünkü fırında da pişeceği için.
Dolapta beklettiğimiz hamurumuzu çıkardık. Hemen bir yuvarlak bir tart kalıbında veya yuvarlak bir borcam kadar açtık. Yağlı kağıdımızı serdik. Hemen yağlı kağıdımızı bu şekilde serdik. Hamur haline getirdik ve hamurumuzu yaptık. Şimdi hamurumuzun tabanına bu şekilde çatalla kabarmaması için, çünkü kiş hamuru kabarmaz. Kabarmaması gerekiyor. Kabarmaması için çatalla bu şekilde yapıyoruz ve şimdi fırına atacağız. iki yüz derecede sadece on beş